Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Çok heyecanlı bir giriş oldu kızlar.
Bugün bu, bu oyunun adı buz. Bakın burada buz tuzağı yazıyor burada da.
Evet.
Şimdi açarak var arkadaşlar.
Gerçekten abone olursanız nasıl aldığımızı gösteririz. Bir de çok like almamız lazım.
Evet, burada da bu sayfalar.
Çok güzel bir like.
Tamam, beğenirlerse like atsınlar değil mi?
Anne burada düşecekti arkadaşlar.
Evet.
Hadi bakalım kızlar, açalım mı kutumuzu?
Bir anne bir de bir milyon istenirse bunu nasıl aldığımızı gösterebiliriz değil mi?
Tamam açıyorum. Evet.
Tamam anneciğim.
Buradan açıyorum. <laughs>
Yine unuttum.
Arkadaşlar ama unuttum burada. Boş koyuyoruz. Gördüğünüz gibi boş.
Aa, bir de arkadaşlar biz atımızdan yapmadık. Yumurtamız var diye onu yaptık.
Evet.
Evet arkadaşlar, bunun ortasında şöyle bir at vardı. Tabii biz bu atı kaybettiğimiz için biz onun yerine bir evimizdeki diğer oyuncaklardan bir şey koyduk.
Evet arkadaşlar.
Yumurta, küçük bir yumurta koyduk.
Ay yumurta.
Çıktı mı yumurta?
Yumurtayı almışım.
<laughs> Hadi şimdi yerleştirin bakalım.
Arkadaşlar. Ben
Tamam.
tuttum.
Anne değil. Bu yumurtayı sonra yaparız. Bu yumurtayı o zaman şöyle yapalım. <laughs>
Hadi güzel güzel yerleştirin bakalım.
Arkadaşlar ama bir bir hakkımız bir şey daha daha böyle daha çektik.
Anne bak.
Biz de istedik. Ama istedi ama.
Evet, çok istediniz.
Arkadaşlar.
Aklımıza da bu oyun geldi. Arkadaşlarımıza anlatalım istedik değil mi kızlar?
Arkadaşlar. Annem az önce çekmeyi unutmuş. Biz de <laughs> öyle başımıza sesleniyormuşuz.
<laughs> Arkadaşlar hadi ben de ödevimi kopardım.
Vallahi o inşallah anne inşallah çadır videosu çok istenmiştir değil mi?
İnşallah kızım.
Anne ama bir işledi onlara bunlar iyi çok işlemiş.
Arkadaşlar o çadır videosunu kamerasını kim tutuyordu söyleyeyim mi anne onlara?
Hı hı. Söyleyebilirsin anneciğim.
Babam.
Evet.
Ay arkadaşlar. Elim acıdı arkadaşlar. Popom acıdı. Ne arkadaşlar ama bunlar birbirimiz oyuncaklarımız. Ve bunu anneanne kabuğundan iş aldı.
Nasıl oldu?
Biz istedik.
Nereden bileyim?
Evet, anneannesi hediye aldı kızıma, değil mi?
Evet.
Aha.
Uğur arkadaşlar çok sert.
Herkes bize hediye almış gördüğünde.
Evet. Bunu dede almış mı? Bu da, bunu dede mi almış?
Efendim? Dede de dokuz taşla üç taşı almıştı.
Evet. Bu almış da dede.
Bir gün onu da anlatırız nasıl oynandığını arkadaşlarımıza.
Evet.
Evet.
Olur mu?
Olur.
O da yarın sabah gelir galiba anne.
Yok anneciğim, o geldi anneannen de ya.
Ne oldu?
Anneannen de oyuncak. Dokuz taş oyuncağı.
Ha. Tamam o zaman anneannem o oda, odadaki balkondan böyle atar.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Hadi yerleştirin ama merak ediyorum nasıl oynayacaksınız? Kim kazanacak?
Yarın, yarın o bölüm gelecek arkadaşlar.
İnşallah bana kazanırım.
Hiç heyecan falan yapmayın. Yerinize oturun.
<laughs>
Çok komik arkadaşlar.
Aa anne şimdi buraya o yumurtayı mı koyacağım?
Ali, Ali.
Anne buraya o yumurtayı mı koyacağım?
Evet, orta kısma yumurtayı koyuyoruz. Ama onu nasıl yapacağız Asel'cim? Ters koyacaksın.
Oo. Evet.
Ver bakalım.
Şöyle değil mi?
Ah, arkadaşlar siz zaten bence.
Eslem çek bakalım. Ha, şunu şöyle koyacağız. Bir tanesini sadece. İçinde yumurtayı koyabilelim diye. Tamam anneciğim, hadi bakalım.
Tamam.
<laughs>
Arkadaşlar bence de siz zaten öyle.
Yardım edeyim mi ben size biraz?
Arkadaşlar ama bunlar bile oyuncaklarmış.
Arkadaşlar sizin gözünüz ne görüyor ben çok merak ediyorum.
Ver bakalım Asel'cim.
Ah, arkadaşlar. Hah.
Eksik mi kaldı?
Arkadaşlar siz de böyle bir böyle açarız biz de çok eğlenelim.
Heh. Bekleyin bakalım. Son iki tane kaldı. Evet Eslem, sen de onu koy bakalım.
Anne kaldı.
Tamam. Evet, o yedek olduğu için fazladan kaldı. Hadi bakalım, çeviriyoruz.
Normalde nerede? Ha?
Şimdi kim başlayacak? Taş kağıt makas yapalım bence.
Öyle bak.
Taş, kağıt, makas.
Ama.
Hayır oldu, sen beni yendi.
Aa, oldu oldu. Eslem. Eslem başlıyorsun. Aferin. Hadi bakalım.
Ya.
Eyvah. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle vuruyorlar.
Arkadaşlar.
Kim yumurtayı düşürürse o kaybedecek.
Evet, sonra böyle Koltuğu oturar.
Tamam, sonra koltuğa oturur. Aselcim, Eslem'de sıra, bekle.
Sonra
Sıra sıra.
Hayır.
Evet.
sonra besler besler bu da
Ben o zaman buraya
Hadi bakalım Eslem, sıra
besler.
yapacağım.
sende. Düşünerek yap.
Ya.
Hadi bakalım Asel. Devam edin.
Oy. İyice tehlike altında hasınız.
Benim
Ben size hiç ipucu vermeyeceğim. Siz kendiniz düşünerek oynayacaksınız.
Oo, ben ipucu buldum bile. Teşekkürler anne.
Eyvah! <laughs>
Hadi bir daha oynayalım anne.
Evet, Eslem bu oyunda kaybetti. Bakalım şimdi ikinci oyunu kim kazanacak? Hadi bir daha yerleştirelim.
Ben.
Hadi bir daha yerleştirelim.
ben inşallah kazanırım arkadaşlar.
Bu arkadaşlar, arkadaşlar
İnşallah.
Siz de bilin adım için.
ben kazanırım. Kimi tutuyorsunuz? Eslem'i mi, beni mi?
Ben bir anne olarak her ikinizin de başarısından mutlu oluyorum. Hadi bakalım. Hadi hemen hızlı hızlı yerleştirelim.
Arkadaşlar çok güzel.
Çok merak ediyorum bu oyunu kim kazanacak diye. Biraz seri olalım.
Ben kazanırım arkadaşlar.
Sen mi kazanmak istiyorsun?
Bakın.
Hadi İnşallah bu defa da sen kazanırsın.
Bu arada kim olmuş?
Hadi inşallah Allah Allah kalbimizde ama bana benim sesimi duyur.
Değil mi Aselcim? Evet.
Ya ama biraz da bunu.
Ben yapmıyorum, kendisi ağlatıyor.
Ben mi sallandırıyorum?
Galiba. Ya bilmiyorum ki.
Ben tekerle yapıyorum ya kızlar, biraz zorlanıyorum o yüzden.
He.
Size yardımcı olmak istiyorum biraz hızlı olsun diye.
Tamam. Sen de bir şey anlamış. Arkadaşlar siz ani it olup benim borçları şöyle bir onlara taş bir bunlar boş taşıma. Anne it osmanın pişen
Evet, anneleri hiç üzmeyin. Aferin sana. Siz üzüyor musunuz peki beni?
ale.
Emin misiniz?
Hı hı.
Aselcim sence?
Bilmem.
Ah ama.
E bazen üzüyorsunuz.
Evet.
Ama bazen. Ama sonra gelip sonra gelip beni öpüp gönlümü alıyorsunuz, değil mi?
Aslında arkadaşlar, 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 arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim?
Ne? Olur.
Söyle bakalım.
Bakın aslında video çekenler de annelerini üzebiliyor.
E tabii ki.
Aslında üzmemiş gibi yapıyorlar.
Bir
Aşkım ben çok fazla üzülmüyorum.
boyalar, iki boyalar,
Çocuksunuz, bazen yaramazlıklar yapıyorsunuz. Sizin canınıza zarar gelmesin yeterli.
Uh.
Hadi bakalım.
Eyvah, yapamadım.
Ay atamazsın.
Hani bu ortayı bu...
Şunu şöyle koyalım mı?
Aa!
Eslem ortaya koymayın, tamam mı?
Anne.
Ortaya ters koyacağız çünkü.
Anne ben yerdekini alıyorum. Düştü yumurta.
Tamam. Eslem onu ters koy. Bakayım hangisini koyuyorsun? Göremedim nasıl koydun. Ha, şunu da şöyle koyalım.
Hayır. Bu kaldı.
Yok, şöyle o fazla yedek ya, o yüzden. Hadi hazır mısınız?
Haydi.
Anne.
Başlayalım mı?
Haydi.
Taş makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş makas.
<laughs>
Evet, bu defa sıra Asel'de.
Hadi karşı.
Hadi Eslem.
Ya arkadaşlar bunlar da çok zor. Taşını boşalım. Taşına al. Mete bakama.
La la la.
Eslem birer tane birer tane. Hadi bakalım. Hayır. Hadi Eslem sıra sende anneciğim. Ya. <laughs> Olmadı.
Ay sen kaybettin. Şans diye bir şey var.
Sanırım bugün Eslem şanslı gününde değil. Değil mi? Olsun. Başka zaman da sen kazanırsın değil mi aşkım?
Anne oynayalım mı?
Aferin sana.
Video kapatalım.
Siz karar verin.
Çünkü anne daha oynayalım.
Bence biz videoyu kapatalım, oynamaya devam edelim, olur mu?
Yok anne yok.
Tamam.
Yok anne.
Ne oldu anneciğim?
Bakın.
Hadi bakalım. Arkadaşlara bir şey söylemek istiyor musunuz? Videoyu kapatıyorum.
Arkadaşlar burada bir video var, bir de burada bir video var. <laughs> Kalbimi yolluyorum size.
<laughs>
Arkadaşlar bakar mısınız?
Ya.
Hadi sen de bir şey söyle arkadaşlarına.
Anne, anne bak.
Arkadaşlar bye bye.
Öpücük de yolla. Aferin sana.
Bye bye.
Oo, kalpler yolladı benim bir tanem size. Sen de yolla kalp.